Arkadaşlar selamlar. Tercih dönemine özel yapacağımız bu soru cevap serisine hoş geldiniz. Bu video serisi boyunca sizden gelen soruları tek tek cevaplamaya çalışacağım. Yönlendirmelerin ne kadar az olduğunu bildiğim için de olabildiğince detaylı bir şekilde birden fazla soruya cevap vererek biraz daha böyle geniş kapsamlı bir şekilde sorularınızı değerlendireceğim ve olabildiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Tercih döneminde özel, tercih dönemi boyunca bunu yapacağız. Olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Eski sorulara da gideceğim. Sürekli olarak soru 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 cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi başlayalım hemen ilk sorumuzda. İlk sorumuz konu dışı bekleyen adam sormuş bu soruyu. İngilizce öğretmenliği atama durumları hakkında ne düşünüyorsunuz? Atanamasak bile özel sektörde çalışmaya değer mi diye sormuş. Çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar öncelikle atanma olayından bahsedelim. Formasyon meselesinden bahsedelim değil mi? En kritiği o aslında. Aslında bu şu soruları da cevaplamış oluyor. Hocam edebiyat okunur mu? Tercümanlık okudum, formasyon alamayayım gibi. Şimdi ekranda gördüğünüz bölümlerden mezunsanız artık sizin formasyon almanıza gerek yok. Yani formasyon kalktı. Ya aslında kalktı yanlış bir tabir olur burada. Formasyon alınmasına artık ihtiyaç yok. 1 Eylül 2025 itibariyle formasyon alınması gerekli değil devlete atanmak için artık. Ekranda gördüğünüz bölümlerden mezunsanız siz ne yapacağınız şey şu: artık devlete atanma modeli için konuşalım. Devlete atanmak istiyorum. Ben üniversitemi okudum. Ekrandaki bölümleri okumuş olabilirim. İngilizce öğretmenliği okumuş olabilirim. Ben bunları okudum. Bitirdim ve devlete atanmak istiyorum. Ne yapacağım? Öncelikle AGS isimli bir sınava gireceksiniz. Bu sınav %50'sini oluşturacak puanınızın. %50'si AGS. Bunun içinde işte Türkçe var, matematik var, tarih var, mevzuat var vesaire. Detaylarını araştırabilirsiniz. İlk başta bu sınava gireceksiniz. Bu sınavınızın %50'si. Sonra da YDS'ye gireceksiniz. Bu da sınavınızın %50'sini oluşturacak. Bu ikisi birleşecek, puanınızı oluşturacak. Aldığınız puana göre de kazanırsanız Milli Eğitim Akademisi'ne yerleştirileceksiniz. Bu akademi ister Fen Edebiyat Fakültesi mezunu ol, ister öğretmenlik mezunu ol, iki tarafa da işliyor. İki taraf da bu akademiye giriyor. Atanmadan önce biraz daha eğitim almanız gerekiyor. Gideceksiniz akademiye. Orada 10-14 hafta civarında 3 veya 4 dönem eğitim alacaksınız. Eğitim fakültesi mezunuysanız daha az eğitim alacaksınız. Fen edebiyattaysanız daha fazla eğitim alacaksınız. Bu eğitimde teorik eğitimler var, uygulamaları eğitimler var. Bunlara katılacaksınız. Eğer ki akademiyi de başarılı bir şekilde geçerseniz o zaman atanacaksınız. Artık mülakat yok. Sadece AGS ve YDS puanınızla akademiye yerleşeceksiniz. Akademide eğitim alacaksınız. Eğitiminizi başarıyla tamamlarsanız eğer hemen atanacaksınız. Sözleşme öğretmen olarak atanıyorsunuz. 3 sene sonra da kadroya geçiyorsunuz. Yani çok da bir farkı yok.
Bu akademi sürecinde de hocam ben AGS'ye girdim, YDS'ye girdim, kazandım, gideceğim. Bu akademi boyunca 10-14 haftalık bir eğitimden bahsediyoruz. 3 veya 4 dönemlik bir eğitimden bahsediyoruz. Fen Edebiyat 3, öğretmenlik, pardon tam tersi. Öğretmenlik 4, Fen Edebiyat 3 dönem eğitim alıyor. Bu eğitim boyunca da size yanlış hatırlamıyorsam asgari ücretten bir tık daha fazla olan, işte bu Eylül'de 25 bin lira olması lazım herhalde. 24-25 bin lira civarında bir ödeme yapıyorlar. Bu eğitim sürecinde de asgari ücretten bir tık fazla bir maaşınız oluyor eğitim bitene kadar. Eğitim bittikten sonra zaten başarılıysanız eğer atanıyorsunuz, öğretmen maaşınız gelmeye başlıyor. Dolayısıyla atama böyle oluyor artık. Formasyon durumu böyle oluyor. İlk olarak bir atamadan konuşalım. Yani nasıl atanıldığından bir konuşmuş olalım. Böyle atanacaksınız. Gideceksiniz AGS, YDS, akademide eğitim, başarılıysan atandın gibi oluyor artık. Atama durumları hakkında peki. Atama durumlarında da şöyle bir şey var. Atanan oluyor tabii ki ama bu çok böyle artık biraz neye döndü? Aslan kapışmasına döndü gibi. Rekabetin çok kızıştığı bir yere geldi. Önceden daha rahat atanıyordu. Gittikçe tabii ki bu atanma durumları daha da zorlaşıyorlar. Biraz daha rekabetin çok kızıştığını görüyoruz. İşte 16 bin, 17 bin kişi giriyor sınava. 800-900 kişi atanıyor gibi. Atama durumları tabii ki daha çok çalışma gerektiriyor artık. Daha fazla emek gerektiriyor. O yüzden atama durumları yani bitmeyecektir İlla ki, yani bu şeye kadar. Belki bitmeyecek mesleklerden biri öğretmenlik tarihin sonuna kadar devam edecektir. Yani değişecektir illaki ama atama durumları her zaman olacaktır. Atanan her zaman olacaktır. Tabii ki bu süreç değişkenlik gösterebilir, seneden seneye bağlı olarak atanılabilir. İngilizce yani genel anlamda bütün öğretmenlikleri konuşursak şu anda sınıf öğretmenliği başı çekiyor. Sınıf öğretmenliğinin ataması biraz daha rahat ama geri kalan bütün branşlar zaten aşağı yukarı çok da rahat atanmıyorlar. İngilizce yine nispeten iyi atanan bir bölüm. Ya mesela burada Fransızca örneği var. Fransızca bazen hiç almıyorlar. Bazen bir kişi alıyorlar. İşte en fazla 13 kişi aldılar mesela Fransızcaya. Onun ataması tabii ki daha zor bu açıdan bakacak olursak. İngilizce gene bütün diller arasında en rahat atamasına sahip olan alan diyebiliriz. Atama durumları hakkında böyle düşünüyorum. Bir de atanamama durumu, özel sektör durumunu konuşalım ki benim en favori konumdur bilirsiniz ki özel sektörde çalışmak, özel sektörde yıllarca çalışmış biri olarak bu konuyu konuşmayı severim. Özel sektör çalışılacak bir yer değil arkadaşlar. Şimdi yalan olmasın. <laughs> Birbirimizi kandırmayalım. Özel sektör birazcık böyle sizin Emeğinizin biraz sömürüldüğü bir yer halinde şu anda. Tabii ki her kurum için aynısı geçerli değil. Bütün kurumları tenzih ederek söylüyorum. Hakkını veren kurumlar da vardır. Ama bu tabii ki azınlıktır. Özel sektördeki öğretmenlerin çoğu halinden memnun değiller. Gerek mobbing uygulamaları, gerek maaş sıkıntıları, gerek devletteki hakların özelde olmaması, aynı zamanda işte bir sonraki sene nerede çalışacağım stresi vesaire gibi birçok sıkıntısı var. Özel sektörde iyi para kazanılan şeyler var mı? Var. Özel sektör biraz bu açıdan besleyici olabiliyor para açısından ama onun da garantisinin olmaması bir sıkıntı tabii ki. O yüzden özel sektörde eğer ki bir marka değeriyseniz, yani siz öğrenci çekebilecek bir potansiyele sahipseniz çok güzel, harika. Ama onun için de belirli bir tecrübe edinmeniz gerekiyor ve o tecrübe edinene kadar da yapmadığınız çok az iş kalıyor. Çok sağlam bir şey değil. Özel sektörde çalışmak çok tavsiye edilecek bir şey değil. Tabii ki özel sektörde çalışıp halinden çok memnun olan öğretmenler var. Hali hatırı yerinde olan öğretmenler var. İyi para kazanan, hakları hukukları korunan öğretmenler var. Ama bunlar azınlık oluyor. Devlette herkesinki korunuyor doğal olarak. Çünkü orada bir kanunla ilerliyorsun. Ama özel sektörde biraz daha kişiyle ilerlediğin için öyle bir sıkıntı var. Özel sektörde çalışmaya eğer ki iyi bir potansiyeliniz varsa, iyi öğrenci portföyünüz varsa, yani iyi öğrenci portföyünden kastım öğrenci çekebilen bir şeyiniz varsa, tecrübeliyseniz, alanınızda bilinen bir hocaysanız güzel. O zaman problem yok. Ama oraya gelene kadar da insan çok zorlanıyor. Tabii ki bu olumsuz tarafı. Olumlu tarafı da özel sektörde iş bulmak çok kolay. Yani aslında çok kolaydan kastım biraz abartı oldu ama İngilizce açısından söyleyeyim. İngilizce her zaman ilana çıkan, İngilizce her zaman mülakata çağrılan, İngilizce her zaman değer bilen bir bölüm. Çünkü sürekli olarak yani ortaokulda da İngilizce var, ilkokulda da İngilizce var. Dershanelerin hepsi İngilizce veriyor zaten doğal olarak. Şimdi böyle olduğu zaman da işte YDS, YÖKDİL'ler var, IELTS'ler var, TOEFL'lar var, bir sürü alan var. Dolayısıyla İngilizce öğretmenini özel sektörde işsiz kalma olasılığı çok yüksek değil. Hatta hiç yüksek değil, sıfır neredeyse. Yani çok düşük ihtimalle kişiye bağlı olarak işsiz kalabilir. İşsiz kalanlar vardır. Ama tabii ki bu düşük bir ihtimaldir. Çoğunluğu bir yerde çalışır. Ama çalıştığı yer ne kadar değer o kısım tartışmalıdır. Bence bir böyle hırsınız yoksa, potansiyel olarak kendinizi çok geliştirme, markalaşma hırsınız yoksa veya işte böyle alanında bilinir bir hale gelme, istenilen bir hale gelme gibi bir hırsınız yoksa, ki bu çok yorucu bir şeydir. Böyle bir hırs yoksa bence devlete atanma hedefi çok daha mantıklıdır. Burada devlet hem tatil açısından hem iş yükü açısından hem stres açısından, tabii devlette yani yanlış anlaşılmayın.
Devlette çalışmak çok kolaydır, kebaptır, öğretmenlik rahat meslektir demiyorum. Ama devlet ve özel sektör arasında kalırsak, yani devlet şurada bir rahatlık sunuyorsa özel sektör şurada bir rahatlık sunuyor. Öyle de diyebilirim. Hak, hukuk, konu, adalet konularında bence devlet bir tık, bir tık değil 10-15 tık falan önde. O yüzden eğer ki hırslı biri değilseniz, yani çok böyle ben üstün bir hale geleceğim şeklinde bir hedefiniz yoksa devlet her zaman daha mantıklı bir hale geliyor burada. Bu böylelikle de İngilizce öğretmenliği konusunda genel anlamda bir formasyonu falan her şeyiyle bir üstünden geçmiş oldum. İnşallah faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru olursa bu konuyla alakalı gene yorumlara yazabilirsiniz. Orada da olabildiğince çok cevap vermeye çalışıyorum. Teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.